Spike ortada düştü.
Şey, ay operatördü. Mid'de o da.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sky öldürüldü.
Oy. Onun infosu var mı?
Reyna'yı gören var mı?
O A tarafı A mı orada değil mi?
Spike bende.
Son
<laughs>
A tarafındaydı
otuz saniye.
Mükemmel info diye bir şey yoktu.
da.
Mükemmel info. A mıydı B miydi?
O A tarafındaydı da. Nereye gitti bilmiyorum.
Tek tabanca.
<laughs> Helal.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Mavi. Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Ellerin dert görmesin.